Kıymetli izleyiciler, Bartın'daki maden ocağındaki patlamayla ilişkin Sağlık Bakanı Fahrettin Koca acı haberi duyurdu. Sağlık Bakanı Koca resmi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Bartın'da bir maden ocağında meydana gelen patlamada şu anki bilgilere göre 2 vatandaşımız hayatını kaybetti, 20 yaralımız var ifadelerini kullandı. Bartın'ın Amasra ilçesinde Türkiye Taş Kömürü Kurumu Amasra Müessese Müdürlüğü'nde yer altında patlama meydana geldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı paylaşımda 2 vatandaşımızın hayatını kaybettiğini ve 20 yaralımızın olduğunu açıkladı. Patlamanın yaşandığı yere il merkezi ve il dışından 5 UMKE aracı ve 31 ambulans, bir acil müdahale aracı ile toplam 149 personel görevlendirilmiştir. Acı haberi azaltmak, tüm Türkiye'ye iyi haberler vermek için elimizden geleceğini yapacağız. Başımız sağ olsun ifadelerini kullandı. Hayatını kaybeden madencilerimize Allah'tan rahmet, yaralı madencilerimize acil şifalar diliyoruz. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.